Herkese merhaba. Bugün sizlere cihazların bağlantısı için kullanılan kabloları göstereceğim. İlk kablomuz böyle alev işaretli bir kablo. Bu otomatik eşleştiren bir kablo. Buradan kabloyu ve eşleştirmek istediğimiz PC'yi seçtikten sonra otomatik olarak zaten eşliyor. Turkuaz kablo konsol kablosudur. Switch veya routerların konfigürasyonunu yapmaktadır. Kablonun bir ucu bilgisayara RS-232 değerinde, diğeri ise konsol portuna takılır. Hemen yapalım. RS-232 ve konsol portuna taktık. Gördüğünüz gibi bağlanmış oldu. Üçüncü olan düz bakır kablo. OC veya TCP ağ modellerinde farklı katmanlarda çalışan aygıtları birbirine bağlar. Bunu da hemen bağlayalım isterseniz. İşte bağlıyorum. Gördüğünüz gibi bağlanmış oldu. Dördüncü çapraz bakır kablodur. Kesik çizgili siyah bir görüntüsü olan bu kablo OC veya TCP ağ modellerinde aynı katmanda çalışan aygıtları birbirine bağlar. Çizgili kablomuzu da bağlamış olalım. Böyle bu şekilde gördüğünüz gibi bağlanmış oldum. Beşinci kablomuz fiber optik kablo. Veri iletiminde yüksek hız sağlar ve ışık hızında veri iletir. Bunu da hemen göstermiş olalım. Fiber kablomuz. Gördüğünüz gibi yüksek veri iletmek için kullanılan kablo fiber kablo. Altıncı kablomuz telefon kablosu. Z harfine benzer. Bu kablo modem veya telefon cihazlarına bağlanmak için kullanılır. Kesik çizgili bir şekilde gördüğünüz gibi bağlanabiliriz. Yedinci kablomuz konvansiyonel eşeksenli kablo. Mavi bir şimşek gibi görüntüsü olan kablo eski ağ topolojilerinde kullanılan bir kablo tipidir. Hızının çok düşük olması ve maliyetinin fazla olması sebebiyle çok fazla tercih edilmemektedir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.